Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz. Ee, e, az önce bir an bir dakika arkadaşlar, tam ekran yapayım. Az önce bir arkadaşlar şey geldi arkadaşlar, animasyon, ama başlatırken biraz yaptı. Şimdi arkadaşlar buradan başla tıkladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne soralım mesela? Ee, her evde bulunan bir şey. Mesela duvar soruluyor arkadaşlar. E mesela arkadaşlar ne soralım? Küp şeker soralım. Lan ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, küp şeker e, soracağız bu çay bardağımıza. E, her evde bulunabilen bir şey mi? Yani suyla yıkanır mı? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Bu şey iyi, iyi yiyilip içilebilen bir şey mi? Ee, ha, yiyebilir arkadaşlar. O yüzden evet. Ne oluyor lan?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
He, zannediyorum sana ne lan?
Öyle öyle. Sen dur. Sen...
He, zan... Ne oldu lan? Adam yok olup duruyor.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam tamam. Bu şey pil, elektrik veya benzeri.
Bastı mı?
Bastım.
Ha, basmadın mı daha?
Ha, basıyorum basıyorum. Bastım. Ee, ne yapıyor bu? Ortalama bir market ya da manavda satılan alınabilecek bir şey mi? Markette satılıyor yani. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlılar bir şey bir şey mi? Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir can, canlı bir şey mi? Hayır. Yani değil. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Evet sığar yani. Küçücük bir şey yani, kare.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Lan oğlum daha sormadım ki. Ha Allah Allah. <laughs> Kullandıkça azalan, azalan ya da biten bir şey mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam basıyorum, bastım. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Ee, yumuşak değil ama kırılmadan şekli değişmez abi.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Emin değilim arkadaşlar.
Bastı mı? Ha, basmadın mı daha?
Basmadım, bir dakika. Şuna emin değilim diyelim. Basamıyorum şunları. Ha, tamam. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Ee, evet. Ee, bu şey genellikle çift mi olur, iki tane mi olur, vardır? Çift olur yani, bir sürü.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Neyse yani. <laughs> Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Aynen. Kolu var mı bu şeyin? Yok. Arkadaşlar tipe bakın ya.
Yok. Arkadaşlar böyle daha fazla gelmesini istiyorsanız böyle oyunların kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Neyse. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Aynen.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastım.
Bastı mı?
Bastım.
Ha, basmadın mı daha?
Lan oğlum sus, bastım ya. Heh. Yani genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi? Bu. Arkadaşlar burada az önce bir şey atladıysam beni yani yanlışlıkla olabilir.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Tam düşünüyorum.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Neyse beklemiyorum. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu?
Bildim galiba. Ben...
Keskin bir şey mi? Hayır. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey? Pişirmez yani. Hayır. Yüze, yüzer mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Hayvanlar ürettiği ya da hayvanların üretebileceği bir şey mi? Ya hayır. Bu şey bir şeyi pişirmek için ee, bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Daha çok ot ya da bitkiler ile beslenen bir canlı mı bu? Arkadaşlar bu delirmiş. Bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Ee, kahve, kolonya, çay. Bilemedin, bilemedin, bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Ha, bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam lan. Arkadaşlar yani bir tane daha oynayalım, sonra da bitirelim yani. Oyunu başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Bundan bir şey tutuyorsun. Ben onu bilmiyorum.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Okey okey okey.
Tamam?
Okey başlıyorum başlıyorum baş.
Hadi başlayalım.
Başladım. Ee, ne tutalım arkadaşlar? Ne, ne tutalım? Hmm, bir şey tutalım. Mesela ne olsun?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Tamam düşünüyorum bir dakika arkadaşlar.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Düşünüyorum ne olsun? Ee, ne olsun ne olsun? Ne olsun ya arkadaşlar, aklıma gelmiyor. Ne olsun? Ee, ne olsun ne olsun? Televizyon olsun arkadaşlar. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Televizyon e, enerji ile yani şehir elektriği ile çalışır. Evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Televizyon. Yok ya. Ee, üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? No. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Hayır. E, suyla yıkanır mı?
Ya sen hala benim...
Hayır. Kullanıldıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır.
Ee, ortalama Lan bir sus.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Kafam iyidir ha. Bunu söylüyorum. Söylüyorum sana bunu. Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi? Hayır. Ne yapayım kardeş? Hayır. Ortalama. Hayır dedim ya. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılacağın, sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Yiyip içilemez. Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Daha çok er, erkeklerin kullandığı.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Emin değilim. Kötü kokan bir şey mi? Hayır. Uçar mı bu şey? Hayır. Ses çıkarma ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı?
Bildim galiba.
Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Arkadaşlar yok ya. Bilmiyorum ki. Tarla ya da ağaçta, ağaçta mı yetişir? Hayır. Cebi var mı bu şeyin?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Düşün bakayım, düşün bakayım. Televizyon olabilir. Yani televizyon olabilir.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Televizyon diyordum kardeş. Ee, hayır.
Sen
Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? bu? Arkadaşlar bunun dudağı böyle kaldı.
basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam şimdi düşünüyorum ben düşünüyorum.
Bastı mı? Ha basmadım mı daha?
E tamam düşünüyorum. O ne lan öyle? Ay bu çay bardağı mı lan bu? Bu şeyin genelde e, bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bunun horlaması da yani. Genellikle çift mi olur, iki tane mi vardır? Yok. Arkadaşlar bu bilmiyor. Pişirmeden yani çiğ olarak yani. Hayır. Televizyon, yemek, masa, duvar. Yuh. Bildi. Televizyon. Bildi. Gördüğünüz gibi. Bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Yokum. Arkadaşlar videomuz bu kadar da arkadaşlar. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, yani arkadaşlar bay bay.